Evet, saat 2:36 falan oldu. Ve ben şimdi evden çıkabildim. Demir'i babasına bıraktım. Çorba yaptım. Çıktım. Hadi bakalım. Evet, fuarın ilk günü için son derece sakin bir ortam var. Önce sahaflar tarafına bakmak istedim bu sefer. <coughs> Çünkü biliyorsunuz bir önceki yıllarda, şu an hatırlamıyorum ama iletişim yayınlarının kitaplarını satıyorlardı. Hem de çok uygun fiyatlara. O yüzden önce oraya bakacağım. <laughs> Aradığım yeri bulabilecek miyim acaba? Önceden şu köşedeydi. Bakalım hala var mı? Yok. Evet, yok. Aradığım şey yok. Güzel bir başlangıç mı oldu acaba? O zaman şimdi normal standlara bakabiliriz. İlk karşıma Everest Yayınları geldi. Biliyorsunuz Katherine Mansfield'in bu kitabı daha önceden, yani toplu öyküleri İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkıyordu. Fakat uzun zamandır da basımı yoktu ve nadir de çok fahiş fiyatlara satılıyordu. Ayrıca şu kitapta hep gözüm kalıyor. Çok da güzel <laughs> gözüküyor. <laughs> Ve biliyorsunuz Perek'in de uzun zamandır basımı yoktu. Ya bu Everest ciltli kitaplarıyla beni benden alıyor.
İndiriminiz var mı? İlk önce onu sorayım.
Kitap başı %30.
Kitap başı %30 dediler. Duydunuz bu arada. Başka bir soran olduğu için öğrenmiş oldunuz.
Bir de gizli yetki, kendi kendime verdiğim yetkiye dayanarak indirim yapıyorum. Bu da kayıt altında mıydı? Güzel.
Evet, YouTube'da yayınlanacak. <laughs> Pazar günü bu arada Tuğba Hanım'ın imzası var. Fakat Demir hasta olduğu için gelebilir miyim bilmiyorum ama Tuğba Hanım'ın imzasına gelmeyi çok istiyorum. İnşallah olur.
Şurada da bir kitapta gözüm vardı ama bulamadım şu an. Bakın Everest'in tam karşısında Tudem var. Size bahsetmiştim ya hani bir tane kitap alacağım ve ilk onu okuyacağım diye. O da buydu. Şimdi Tudem'den kendime kitap seçeceğim. Şuna bakar mısınız? Tanrım çok güzel değil mi? Ben çok böyle sessiz sessiz çekiyorum çünkü o kadar güzeller ki kendi kendine de konuşuyor demesinler diye. Demir'e bunu okuldan aldırmışlardı. Şu, bu, bu.
Evet, bunlar güzel kitaplar. <laughs>
Evet, bunları görüyor musunuz? Elim Tudem poşetleriyle dolu olduğu için şunların güzelliğine bakar mısınız? Diyoruz ve Özlem Hanım nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim Ebru Hanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bugün Özlem Hanım'la beraber gezeceğiz. Evet, şimdi Yapı Kredi yayınlarına mı bakalım, Can'a mı bakalım? Yapı Kredi'ye bakalım. Oradan bir iki almak istediğim bir şey vardı.
Benim etkinliğim bugün değil. Ne zaman? Yarın. Saat kaçta? Saat 15'te. Bakın Ankara'nın başkent olmasının 100. yılında Ankara'dayız bir kez daha. Bütün okurlarımızı bekliyoruz. Yarın saat 15'te. Ankara Kitap Fuarı'nda.
Cumartesi günü yani.
Evet, şimdi de Domingo yayınlarına geldik. Bu da yeni çıkan son kitapları. Bu arada bunu ben zaten geçen yıl Demir'e almıştım. Almadıysanız aklınızda. Nasıl güzel kitap falan düşürüyorum her şeyi. Değil mi? Bunu da aldım ama ben henüz okumadım. Yazın Bodrum'dayken alıp göndermiştim. Güzellik bir Yaradır benim her zaman için zaten sevdiğim bir kitap ve 3 kitap üzeri %40.
Ama yani anlayamayacağımı düşündüğüm isteyen varsa
Aa, yok hayır, estağfurullah.
Ben şeyi söylemek istedim bu arada. Şu üçünü sordunuz tabii ama şu ikisi de yani bu daha az, bu bilimsel olan bir kitap değil. Bu biraz daha bu ikisini sormamın şu.
Ekran niye acaba öyle dönüyor? Kapatamadım biliyor musunuz şu an videoyu? Evet, şimdi Domingo yayınlarının standından şöyle bir soruyla karşılaştım.
Meşah yok mu?
Mekşah yok mu? <laughs> Mekşah Bey, bilmiyorum, size çağrı var. Ben aracı olarak iletiyorum.
Bekliyoruz.
<laughs> Kırmızı Kedi yayınlarındayız.
Babil yayınları, Babil kitaplığından 4 kitap.
Oo.
James Baldwin.
Bak mesela bu kitap vakti zamanında Yapı Kredi yayınlarından çıkmıştı. Bunların hepsi 30 TL arkadaşlar. Kırmızı Kedi yayınları. Bak mesela. Kitabı gösteriyor muyum? Aa,
Hoş geldiniz. Kampanyalı ürünler hepsi 30 lira buranın.
görüyor musunuz?
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba. Aa, mesela lütfen gelip Uygar Şirin'in bu kitabını alır mısınız? Çok ama çok iyidir. Uygar Şirin gerçi ne yazıyorsa hepsini alın ama bu kitabı da çok iyidir. O zaman başkanımız da buradayken şu an başkanımızı da çekelim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, Sel yayınlarına da uğradık.
Değil mi? Benim baktığım kitap neredeydi?
Soseki şurada. Şeyde orada Gecenin Çobanları.
Hı.
Amado'nun kitabı. Bu.
Hı.
Şu ikisini aldım.
Hayır yok.
Bunlar mı? Benim fiyatları sadece
Onu senden sonra alacağım ama.
O el ne oluyorsa. <laughs> Evet, arka taraflarda da siyah var. Ben de böyle konuşmadan konuşmadan çekiyorum. Şimdi buradan sizi çekerken de kendime bir kitap seçtim. Evet, şimdi fuar bitti. 7. caddedeyiz. Bunları aldım. Demir hala hiçbir şey yememiş. Ondan <laughs> sonra şimdi fuardan eve doğru gidiyorum. Ondan sonra aldıklarımı ekleyeceğim ve videoyu yükleyeceğim. Evet, merhabalar. Şimdi videonun kalan kısmına evde devam ediyoruz. Önce eve geldim. Demir'e bir şeyler yedirdim. Sonra şurubunu içirdim. Şimdi işte aldığım kitaplar var. Hem aldığım kitaplar var, hem hediye olan kitaplar var. Peluş tabii yeni bir şeyler buraya konduğu için çatlıyor şu an. O yüzden arkada telefonu düşürmez inşallah diye düşünüyorum. Ama işte şunu aldım, şu hediyeydi falan filan demeyeceğim. Direkt göstereceğim. Kızım, ha kızım, sen de bir merhaba de. Merhaba de, merhaba de, merhaba de, merhaba. Önce göstereyim, sonra sen bakarsın. Oh! Oh! İn bakalım. Evet. Sadece bir tanesini söyleyeceğim özellikle. Onu da Amazon'dan aldığım için onu gösterebilirim. Bu ara fuara gittiğimde Ahmet Ümit'i de gördük. Sevgili Özlem Hanım var Tudem'de. Onunla buluştuk. Onunla beraber gezdik. Sağ olsun hem kendi yayınları hakkında beni çok bilgilendirdi. Hem güzel hediyeleri oldu. Hem de aynı zamanda başka standları gezerken de sağ olsun çok faydası oldu. Sevgilerimi ve selamlarımı iletiyorum. Şimdi ilk söylediğim gibi bunu Amazon'dan almıştım bu kampanyada Ah Virgin diye 19 TL'ye, bunu da araya göstermiş olalım. Şimdi evet, Metis yoktu, ayrıntı yayınları yoktu. Başka İthaki bu sefer kendisi gelmemiş ama hani birine vermiş, bir alt kuruluş gibi bir şekilde gelmiş. Şimdi aslında ilk Tabii ki almak istediğim kitaplar vardı ama mesela Yapı Kredi'den almak istediğim bir kitap vardı ama henüz yeni kitaplar tam gelmemişti. Yarın geleceğini söylediler. Fakat ilk benim aslında fuarda özellikle araştırmak istediğim bu Demir'in dil bilgisi ve atasözleriyle ilgili Demir'e bir kitap bulmaktı. Sevgili Özlem Hanım oradan çok yardımcı oldu. Bu Deyimler Atölyesi, Atasözleri Atölyesi. Kendisi de zaten bu konuda çok sıkıntı çekmiş vakti zamanında. Bunu böyle özenle hazırlamışlar. Şöyle gördüğünüz gibi deyimler, atasözleri ve problem atölyesi. Sonrasında bu Yolcu kitabı biliyorsunuz Delidol'dan çıktı. Sonra Can Yayınları da basmıştı. Fakat sonra Can Yayınları tekrar geri toplatmış. Bu araya bu karışmış. <laughs> Bunu da bakalım. Sonrasında Dimitris Sotakis'ten Yarım Kalp. Ve bunu Demir'e mi aldım, kendime mi? Kendime <laughs> aldım diyebilirim. <laughs> Yankı Odası. Ayrıca kapağın güzelliğine de bakar mısınız? Ve Sınır, bunun filmi de varmış ama filmine başlamadan önce, izlemeden önce kitabını okumak istiyorum. Hatta dün yeni kitaba başlamadım ki hikayede de paylaşmıştım Instagram'da. İlk gideceğim ve bir kitabı alacağım ve onu okuyacağım diye hemen bu akşam bunu okuyorum. O yüzden bunu buradan ayırıyorum. Yapı Kredi Yayınları böyle karışık karışık çıkıyor çünkü poşetleri poşet poşet iç içe koymuştum. Bu hani Agot'un, Agot Christoph'un Can Yayınlarından çıkan iki tane kitabı vardı. Onlardan bir tanesinde Thomas Bernhard'dan bahsediyordu. Ve orada bu kitabın adı geçiyordu işte. Evet yürümek, evet aslında diye çevrilmiş bizde. Evet kitabını herkese hediye ettim falan filan diye. Bende de bütün kitapları var fakat bu yoktu. Fuara gitmişken hemen bunu aldım. İletişim Yayınlarından bu Hızlı Yaşamak kitabı zaten uzun zamandır aklımdaydı ve hemen onu da aldım. Sonrasında Kırmızı Kedi'ye uğradım. Kırmızı Kedi'den de bunu Özlem Hanım okumuş ve çok beğenmiş. Bu yeni kitapları Kudüs, bunu aldım. Aynı zamanda oradaki beyefendi bana bu kitabı önerdi. Bakar mısınız kapağın güzelliğine? Burada savaşı iki kirpinin ağzından anlatıyorlarmış. Hatta bunu da öne çekeceğim ve bunu da hemen okuyacağım. Sonrasında evet bir dakika. Can Yayınlarına uğradım. Bu arada indirimler ya da vesaireler, oranlarla ilgili çok şu an bir şey söylemiyorum. Çünkü bundan önce yani <laughs> evet Peluş'cum, tek tek standları gezdiğimde orada zaten indirim oranlarını paylaştım. Can Yayınlarından yeni çıkan kitabı Değişim. Sel Yayınlarına uğradım. Sel Yayınlarında da Soseki'nin yeni kitabını yayınlamışlar. Pirinç Kuşu. Bunu da hemen <laughs> öne çekiyorum. Ve Amado'nun Gecenin Çobanları. Oradaki standtakilere de selam söylüyorum.
Ondan sonrasında Siyah kitap vardı. Siyah kitaba uğradım ve oradan da Ağaçlar kitabını aldım. Bunu da Pelin'de görmüştüm ve merak ediyordum. Ve artık sonrasında bir de Domingo'ya uğradım ve Domingo'nun yeni çıkan kitabı Vladimir. Ve sonrasında size bir şey daha gösteriyorum. Hazır mısınız? Dırıt dıt dırıt. Dırıt dıt dıt dırıt. Nasıl güzel bir fon eşliğinde Ahmet, Hamdi, kızım yapma, Tan Pınar ve ah düşme. Görüyor musunuz? Şuna bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ve bu da haritası ve bir müzik listesi de var. Evet, fuar benim için güzeldi. Sevgili Mansur Başkan da oradaydı. Onu da gördük. <clears throat> Sadece biraz koştur koştur oldu. Demir hasta olduğu için aklım çok onda kaldı. Benim kitaplar bu kadar. Biraz o yüzden sönük bir şekilde oluyor ama olsun, buna da şükür. Ben beğendim. Yani en azından almak istediğim kitapları aldım. Hala almak istediğim aslında başka kitaplar var ama gönül ister ki işte Jaguar'da olsun, Siren'de olsun, ne bileyim işte Metis'te olsun, olsun da olsun. Mesela Metis'ten de almak istediğim kitaplar vardı. Buna şükür diyoruz ve ne diyoruz bugün cuma olduğu için? Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.